Selam cancağızlarım, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Canlarım, bugün size hiç sevmediğim kartlardan birini anlatacağım. Vallahi hazırlarken bile sinirlerim bozuldu. Umarım siz dinlerken sinirleriniz bozulmaz. Bu arada abone olmadan videolarımı izleyenlerin sayısının çok fazla olduğunu görüyorum. Abone olup bildirimleri açmazsanız bir sonraki videodan nasıl haberiniz olacak? Hadi o abone tuşuna küçük bir dokunuşla hem beni hem de kendinizi sevindirin. Şuraya da bırakacağım Instagram adresinden anlatmamı istediğiniz hikayelerinizi, anılarınızı paylaşabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz kanalımızda gerçek hikayeleri paylaşmayı da çok seviyorum. Kartları çalış çalış nereye kadar, arada hikaye molaları da vermeyelim mi? Ruhunu özgür bırak ki yıldızların arasında seyahat edebilesin. Alma Alexander. Kahramanımızın gittiği bu yolda kaybetme ihtimalinin de olacağı tehlikeli bir bölgeye geldiğini ve isterse ideallerinden vazgeçip geri dönebileceğini ya da yola devam etmeye karar verirse de son bir kez daha tüm olasılıkları düşünüp iyi planlaması için bir mola vermesi gerektiğini söyleyen Asilan Adam tamamlanmayı temsil eden 12 sayısına sahiptir. Aslında 12 rakamı biz çok dikkat etmesek bile hep gözümüzün önünde değil midir? 12 ay, 12 burç, 12'lik saat dilimi, bir düzinenin 12 olması ilk etapta aklıma gelenler. Bu yüzden Asilan adamın da 12 ile simgelenmesinin özel bir anlamı var. Tamamlamadan önce bir mola yap ve detayları tekrar gözünden geçir diyor. İşte bu sebepten dolayı Asilan Adam esrarengiz ve çoğu zaman yanlış anlaşılan bir karttır. Öncelikle şunu iyi anlamamız gerekiyor. Asilan adam suçunun cezası olarak asılmış bir adam değildir. Onun asılı durması sadece kendi tercihidir. T formundaki bu dar ağacına ayağından asılması onu öldürmez. Bilakis baş aşağı durması beynine kan akışını sağlar. Bu da onun hem enerjisini arttırır hem de zihinsel gücünü tam anlamıyla besler. Her ne kadar ilk etapta resimdeki bu adamın Hazreti İsa olduğunu düşünsek bile o aslında İskandinav mitolojisinde Tanrı Odin'dir. Efsaneye göre orada 9 gün ve 9 gece yalnız başına asılı kalarak kendini feda eden Tanrı Odin, ödül olarak bugün bile hala bir kehanet aracı olarak kullanılan rünlerin ve onların gizli güçleri hakkında bilgi almıştır.
Asilan adamın fiziksel ve mental sağlığımızı güçlendiren yoga egzersizlerine benzer şekilde duran bacaklarının pozisyonuna dikkatlice bakarsak aslında 4 sayısını rahatlıkla görebiliriz. Numerolojide istikrarı temsil eden 4 sayısı aynı zamanda durgunluğu ve hareketsizliği de simgeler. Hayata tutkulu bir şekilde bağlı olduğunu gösteren kırmızı tayt ve iç huzurunu temsil eden mavi gömlek giyinmiş olan asilan adamın başının üzerinde ışıltılı bir şekilde parlayan hali ise onun zihinsel gücünü ve aydınlığını yansıtmaktadır. Tamamlanmanın temsili 12 sayısına sahip olan asılı adam su grubudur. Ayrıca rengi koyu mavi, bitkisi kara kafes, ağacı diş budak, kokusu karanfil, yağı çay ağacı, hayvanı akrep, değerli taşı inci, organı beslenme organları, gezegeni Neptün'dür. Asilan adam kartının temsil ettiği kişi aslında çok yorgundur ve hayattan sadece küçük bir mola istemektedir. Ömrü boyunca hep sabırlı olmuş ve her zaman ailesi, eşi, çocukları ya da arkadaşları için fedakarlıklar yapmış ve üzülerek söylemem gerekirse bu fedakarlıklarının değeri hiçbir zaman bilinmemiş ve kurban edilen taraf hep o olmuştur. Aynı zamanda bu kart tüm çıkış yolları tükenmiş bir kişiyi de temsil etmektedir. Ve bir umut son hamlesinde yaparak kenara çekilmiş ve sabırla sonucunu beklemektedir. Aslında o da vazgeçme zamanının geldiğini çok iyi bilmekte ama inatla bir şeylerin değişeceğine inanmaktadır. Ayrıca bu kart özgürlüğünü başka birinin eline teslim etmiş ve ondan gelecek olan yardımlarla yetinmeye çalışan birini de temsil etmektedir. Örneğin çalışmayıp eşinin eline bakan ve karşılığında da özgürlüğünü teslim eden bir kadın gibi. Ben biraz feminist olduğum için bütün kadınların ekonomik özgürlüğünü eline alması taraftarıyım. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Yorumlara yazın da feministleri ve kocam beycileri bir görelim. Bir de parantez açarak söylemek istiyorum. Bazı durumlarda asilan adamın bahsetmek istediği hareketsizlik ya da yardıma muhtaç kişi engelli bir bireyi de kastedebilir. Ters belirdiğinde asilan adam kartının temsil ettiği kişi düz asilan adamın aksine kaybettiği özgürlüğü yeniden kazanmış ve kendi hayat arabasında şoför koltuğuna oturarak hayatının kontrolünü yeniden eline geçirmiş bir kişinin temsilcisidir. Bu kişi dışarıdan gelecek yardımı beklemenin aksine amacına doğru adım atabilecek özgürlüğe sahip olmuştur.
Bu kişi geçmişte yaşadığı zorluklardan ve hep kurban edilen taraf olmasından ders almış ve artık gereksiz fedakarlıklar yapıp kendi hayatından vazgeçmeyi bırakmıştır. Bu kartı ters çevirdiğimizde asılan adamın başında gördüğümüz hale gibi o da artık bir aydınlanma yaşamış ve hayatını dönüştürmüştür. 12 sayısının temsil ettiği devri daimi tamamlamış bu kişinin yeni mezun birine işaret etme olasılığı olabileceği gibi yeni bir devri daime başlamaya hazır bir kişiye de işaret etme olasılığı oldukça yüksektir. Kartın anlamı. Asilan adam ilk etapta bize artık vazgeçmenin zamanının çoktan geldiğini hatırlatmaktadır. Görüyorsun işte böyle fedakarlık yaparak ve boş boş sabırla bekleyerek eline bir şey geçmiyor. Günün sonunda kurban edilen taraf sen oluyorsun. Daha ne kadar üzülüp zaman kaybı yaşayacaksın diyen asılan adam acilen hayatımızda bir dönüşüm yapıp önümüze bakmamız gerektiği konusunda bizi uyarmaktadır. Evet, belki çok sabrettik ve çok zaman kaybettik. Ama durumda bir düzelme olmayacağı için daha fazla zaman kaybetmemek ve önümüze çıkacak olan yeni fırsatları kaçırmamak namına aslında buradaki vazgeçiş bir kayıp değil, tam aksine büyük bir başarıdır. Bana bu kadar senelerimi verdim, o yüzden vazgeçemem diyen danışanlarım oldukça fazla. Böyle düşünenlere buradan bir soru sormak istiyorum. Bunca seneni verdin. Görüyorsun düzelen bir şey yok. Hatta tam aksine hep gerileme var. Hayatında kaç sene daha feda etmeyi düşünüyorsun? Unutmayın, zararın neresinden dönersen kârdır. Kartta T şeklindeki bir ağaca ayaklarından baş aşağı asılı adamın yüzünde acı ya da sıkıntı ifadesinden ziyade sadece sabırlı bir bekleyiş görmekteyiz. Elleri arkasından bağlı olan bu genç adam sanki bulunduğu durumdan kurtulması için kendisi tarafından yapılacak hiçbir şey olmadığını bilircesine sabırla birinin onu oradan kurtarmasını beklemektedir. Bu yüzden asılan adam belirdiği zamanlarda kendimizi hareket edemeyecek halde ve dışarıdan gelecek bir yardıma muhtaç hissetmemiz doğaldır. Bu durumda bir hastalık da söz konusu olabilir. Aman bu aralar kendinize dikkat edin. Bu yaz mıdır, kış mıdır belli olmayan havalar insanı hasta ediyor. Hele ki Almanya'da sabah yağmur, öğlen güneş, gece fırtına, psikolojim bozuldu yeminle. <laughs> Neyse, bugün ikide bir konuyu dağıtıyorum. Sohbet edeslerim geldi herhalde.
Aynı zamanda bu kart kişinin özel ya da iş hayatında her şeyin tersine dönmesi anlamı da taşıyabilir. Bu süreçteki bekleme, duraksama ve hayatın askıya alınması kişiyi çileden çıkaracak boyutlarda olabilir. Fakat yine de sabırlı olmak ve bu duraksamayı hızlandırmak için hiçbir hamle yapmamak gerekmektedir. Ayrıca bu kart diğer olumsuz kartlarla birlikte görüldüğünde cezaevine girmek ya da herhangi bir konuda suçlanmak şeklinde de yorumlanabilir. Bunun yanı sıra Asilan Adam bizi hareketli bir süreci durdurmaya ya da askıya almaya da davet eder. Bu dönemde önemli kararlar vermemek ya da gidişatın hızını arttırmamak kişinin yararına olacaktır. Bu kart belirdiğinde kendimize zaman kazandırabiliyorsak kazandırmalı ve bu ertelemeleri yapmalıyız. Çünkü istediğimiz her şeyi elde etmenin henüz zamanı değildir ve Asilan Adam olgunlaşma sürecinin henüz tamamlanmadığı ve amacımızın hazır olmadığını da bize hatırlatır. Bazen beklemek yapılması gereken en doğru şeydir. Asilan adamın sayısal değeri olan 12, devri daim tamamlama anının müjdecisidir ki bunu demin belirtmiştim. İşte kartın bahsettiği bu yavaşlama ve duraksama aslında bir turun tamamlanıyor olmasından kaynaklanmaktadır. 12 sayısının içinde 1'in başlangıç, 2'nin dengeleme enerjisi bulunmaktadır. Ve 1 ve 2'nin toplama sonucunda ortaya çıkan 3 ise bu sürecin sonunda büyüme, gelişme ve sayıca artış vaat eder. Bu kart belirdiğinde bilinmesi gereken bu devri daimin tamamlanmasının ardından yeni bir devri daimin başlayacak olmasıdır. Her ne kadar tarotta bir kartın düz gelmesi ters gelmesinden daha iyi olarak algılansa da Asilan Adam kartında bu durum istisnadır. T şeklindeki bir ağaca asılmış olan ve her şeye ters bakan bu genç adam kartın ters dönmesiyle birden her şeyi eskisi gibi düz görmeye başlamıştır ve olaylara bakış açısı normale dönmüştür. Kaderdeki kör düğüm açılacak ve yavaşlama yerini hızlanmaya bırakacaktır. Bu kartın ters belirmesi, ters giden işlerin düzeleceğini ya da kaybolan dengenin de tekrar sağlanacağını işaret eder. Aynı zamanda sıkıntılı süreçte düzelmeler ya da askıya alınmış işlerde artık ilerleme kaydedilecek bir sürece girişi temsil eder. İşlerin askıya alınmasına ve duraksamaya yol açan sorun ve problemler bu kart ters iken nihayet ortadan kalkmıştır. Ters asılan adam artık silkelenip kalkmamızı ve yola koyulmamızı önerir.
Ters asılan adam aynı zamanda aniden değişen bir fikir ya da ani bir kararın hayatta olumlu gelişmelere yol açacağına da işaret edebilir. Bu ani karar ya da fikir değişikliğinden sonra yavaşlamış süreçte hızlanma ya da ters giden işlerde düzelme olma ihtimali yüksektir. Bu durum bazen kişinin saplanmış olduğu kurban zihniyetinden çıkıp durumu değiştirmek için kendisi tarafından aslında yapılacak bir şeyler olduğunun farkına varmasından başka bir şey değildir. Ters asılan adam hayatımızın kontrolünü aslında elimize alabileceğimiz ve bu yavaşlamaya kendi ellerimizle son verebilecek güçte olduğumuzu da bize hatırlatır. Kariyer açılımında asılan adam öncelikle geçici bir tıkanıklık veya duraksamayı işaret eder. Projeler durma noktasına gelir, terfiler açıklanmaz, yeni iş arayışları boşa çıkar, önemli planlar hayata geçirilemez. Bu ve buna benzer bir takım aksaklıklar aslında sürpriz değildir. Çünkü başlangıçta önemsemediğimiz ufak tefek sorunlar zamanla gelişmenin yavaşlamasına ve sonunda durma noktasına gelmesine sebep olur. Bu durumdan çıkmanın tek yolu bakış açımızı değiştirmek ve tabii ki o ufak tefek diye nitelendirdiğimiz aksaklıkları gidermektedir. Asilan adam ters belirdiğinde kontrolümüz altına alamadığımız bir durumun yeniden kontrolümüz altına alınacağını işaret eder. Bu kart ters çevrildiğinde olaylara daha net bir bakış açısı kazanabiliriz ve yaşadığımız tıkanıklığın sebebini bulup yok edebiliriz. Sağlık açılımında asılan adam dürüstçe söylemem gerekirse hiç sevmediğim kartlardan biridir. Geçmişten getirdiğimiz hatalarımız konusundan baktığımız zaman bugüne kadar mental ve fiziksel sağlığımıza hiç dikkat etmediğimizi, fedakarlık konusundan baktığımız zaman ise aynı şekilde mental ve fiziksel sağlığımızı hiçe sayıp başkalarının menfaatleri için kendimize güzel davranmadığımıza işaret eder. Bu durumda asılan adam acilen bakış açını değiştirmezsen sağlığını yataklık olacak derecede kaybedeceksin diye bizi uyarmaktadır. Ayrıca ani hareketler ve ağır bir şey kaldırmaktan kaçınmamız gerektiğini, aksi takdirde bacaklarımızda bir sakatlık ya da bel fıtığı ile karşı karşıya kalacağımızı da gösterir. Asilan adam aynı zamanda hastaneye yatma anlamına da gelebilir.
Ters dönen asılan adam ise bugüne kadar sağlığımız açısından kendimizi ihmal ettiğimizin farkına varıp acilen alınacak tedbirle eski sağlıklı günlerimize tekrar kavuşacağımızı müjdeler. İlişki açılımında asılan adam bize acilen kendini mutlu sandığın mutsuzluktan vazgeçmen gerektiğini söyler. Nasıl bir cümle kurdum böyle Zeliş demeyin sakın. Çünkü nasıl anlatacağımı bilemedim birden. Örneğin sevdiğin insanla berabersin ama mutsuzsun ve aşığım diyerek sıkı sıkıya bağlı kalıp kendini adına aşk dediğin mutsuzluk hapsinde tutuyorsun. Oysa nasıl da o söz, bırak git dönerse senindir, dönmezse zaten senin hiç olmamıştır. Bu yüzden asılan adam bize vazgeç, bırak git, belki pişman olur, geri döner ve seni mutlu eder ya da hiç dönmez ama sen yeni hayatın için kendine bir şans verirsin. Bu arada vazgeçemem demeyin, yeni bir şey öğrendim. İnsanlar kendini 11 ayda bir yenilermiş. Yani 11 ay içerisindeki acı çekersin ama unutursun. Vallahi bir ömür çekmekten iyidir. Ayrıca asılan adam ilişkide tıkanıklığı da göstermektedir bize. Örneğin evlenmeye karar vermiş bir çift adımlarını atmak yerine evliliğin adını bile ağzına almıyor olabilir. Böyle tıkanıklıklar durumunda hiçbir müdahale yapmadan sakince durumu gözlememiz gerekir. Gerçekten bir sorun mu var yoksa sevgili partnerimiz oyalamaya mı başladı? Eğer oyalıyorsa gene vazgeç gitsin diyeceğim de sizden dayak yerim diye korkuyorum. Aynı zamanda ilişkide tek taraflı bir fedakarlık da söz konusu olabilir. İşte burada bu ilişkiyi tekrar sorgulamamız gerekiyor. Gerçekten sadece biz fedakarlık yaptığımız için ayakta kalan böyle bir ilişkiyi istiyor muyuz? İlişkisi olmayanlar için ise söyleyebileceğim fazla bir şey yok. Onlar maalesef biraz daha yalnız kalacaklar. Sadece şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Bu yalnızlık süresini iyi değerlendirin ve ne istediğinizi anlayın. Çünkü asılan adam bugüne kadar yaşadığın ilişkilerde hep fedakar ya da kurban edilen taraf sen oldun. Belki de yanlış bir şeyler yapıyorsun. Örneğin kendini feda etmek gibi demektedir. Ters asılan adam ise ilişkide artık tıkanıklıkların bittiği ya da yapılacak olan bir dönüşümle aşk hayatında canlanmalar yaşanacağının müjdesini vermektedir. Evet cancağızlarım, nasıl böyle tek tek daha iyi oluyor değil mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de sıkılmadan daha relax biçimde hazırlayabiliyorum videoları. Siz ne diyorsunuz? Böyle devam mı yoksa bir video için gene bir ay beklemeye hazır mısınız? O zaman bir taneciklerim, her şey gönlünüzce olsun. Her zaman dediğim gibi hoşça kalın, sevgiyle kalın ama benimle kalın. Sanki gittikçe alışıyorum bu YouTube olayına, ne diyorsunuz? Sizden motivasyon yorumları gördükçe daha bir relax oluyorum. Seviliyorsunuz, bilin yeter.